Oto'da Herşey kanalından selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır bir video gelmiyordu. Açılışı BMW ile yapalım dedik. Bugünkü test konuğumuz 216 dizel Gran Coupe. Aracımız M Sport paket. Anahtarında da böyle bir detay var. Önde ledler selamlama olarak yandı. Aracımız dediğim gibi 216 dizel. 116 beygir. Aracın gidişi 116 beygire göre çok daha iyi, onu söylemem gerek. Aracın dış tasarımıyla başlayalım. Aracımızın rengi siyah. Bol bol M detayları görebiliyorsunuz. Jantlarımız 18 inç. Şöyle göstereyim. Burada da bir M detay var. Lastiğin kalınlığına falan da bakalım. 225 40 18. Yine M detayı orada hemen gözümüze çarpıyor. Çamurluğun üzerinde M detayı gözümüze çarpıyor. Aynalarımızın üzerinde sinyallerimiz. Anahtarsız giriş çalıştırmamız var. Benzin depo kapağımız. Bu aracın kilitlendiğinde kilitlenmediğini fark ettim. Bir deneyeceğim. Az önce öyle bir şey yaşadım. Şimdi kilitliyorum. Şu an kilitlendi. Görüyorsunuz ayna da kapandı. Deneyelim. Evet, şu an kilitlendi. Evet. Tamam. Onu ben yanlış görmüşüm. Şöyle açalım. Açıldı. Tamamdır. Bir an dedim kilidi yok mu? Nasıl? BMW bunu nasıl atlar falan diye düşündüm kendi kendime ama varmış. Şöyle arkada ledlerimiz yandı. Çizgi şeklinde gayet güzel bir tasarım. Arkadan tasarımı gayet güzel. A kasayı bunu mu tercih edersiniz derseniz bence A kasanın tasarımı daha iyi sedanda. Ve bagajını da açıp göstereyim size. Bagajımızın genişliği. Arkadaşlar bagajımız 430 litre. Bu şekilde. Şurada fileler var. Bir şey koymanıza yarayabilir. Onun dışında da bir şey yok. Bir şurada ışığımız var. Böyle göstereyim. Yedek lastiğimiz yok. Böyle bir sıkıntı var yani. Ne kriko ne bir şey koymuşlar. Yedek lastik de yok arkadaşlar. Tamir kiti alıp kullanacaksınız. Şurada bir 12 volt girişimiz var. Onu da atlamayalım. Elektrikli bagaj kapağımız yok arkadaşlar. Bagajı kendiniz tutup çekip kapatıyorsunuz. Şuraya da bir tutamak yapmışlar şöyle. Geri görüş kameramız. Geri görüş kamerası gerçekten çok güzel. Bunu söyleyeyim, içeri geçtiğimizde de göstereceğim size geri görüş kamerasını.
Arkadaşlar M Sport'ta böyle bir de rüzgarlığımız var. Antenimiz bu şekilde köpek balığı sırtı olarak geliyor. Kapının üzerinde krom bir detay yok arkadaşlar. Onun yerine bol bol piyano black kullanmışlar. Buraları piyano black, onu söyleyeyim. Dokusu falan gerçekten güzel. Hani bunlar lastik değil, bunlar gerçekten piyano black boyalar. Aracımızın genel olarak dışarıdan görüntüsü gayet güzel. Başta bu ızgara tasarımına alışamamıştı insanlar ama sanırım yolda gördükçe alışmaya başladık. Hani kimse artık yadırgamıyor. Şöyle etrafında krom detaylar var. Ortası, buralar krom değil arkadaşlar. Buralar böyle boya yani. Gri bir boya. Onu söyleyeyim. Ve farlarımız led arkadaşlar. Komple led. Şurada da detayını görüyorsunuz. Onun dışında dışarıda anlatabileceğimiz bir şey kaldı mı? Dışarıdan da şöyle göstereyim arkadaşlar. Komple cam tavan var. İki parça şeklinde. Aracın dışında anlatacaklarım bitti. Şimdi içine geçiyoruz. Anahtarsız giriş çalıştırmamız var arkadaşlar. Ve bizi bir M Sport detayı karşılıyor yine içeride. İçine şöyle bir geçelim. Evet. Aracımızın içi gayet güzel. M Sport direksiyonumuz, Steptronic vitesimiz ve vitesimizin topuzu. Aracı bir çalıştıracağım. Sesini dinleyelim. Ve şöyle bir selamlaması var. Hoş geldiniz BMW sürücüsü. Arkadaşlar buradan da araba şöyle geliyor. Da gördüğünüz. Gerçekten güzel selamlama detayları var arkadaşlar aracın. Şöyle bir çalıştıracağım. Ne blink yaptı. Şöyle bir klimamızı kapatalım. Kapat. Multimedyamızın uzaklığı gerçekten uzak ama şuraya şöyle bir mouse gibi bir şey koymuşlar.
Buradan aracın multimedyasını kontrol edebiliyorsunuz. El frenini arkadaşlar burada konumlandırmışlar. Cam tavanımız içeriden bu şekilde görünüyor ve içeriye gerçekten çok ferah bir hava katıyor arkadaşlar. Araca ilk bindiğimizde kapalıydı. Şu an açtım. Gerçekten gayet güzel bir hava kattı aracın içine. Kol dayamamızda şöyle mavi detaylar var. Gölge yapayım da göstereyim. Çok güneş vuruyor. Cam tavanı da açtım. Şöyle bir de kapanışını da göstereyim arkadaşlar. Açıktı. Ve kapatalım. İki parça şeklinde açılıyor. Bir arkada bir önde. Tabii ki öndeki daha büyük. Kapatalım ki içeriye videoyu çekerken güneş girmesin. Siz de daha rahat görün bazı şeyleri. Şöyle göstereyim. Şurada bir Type-C girişimiz var. Şurada bir yakınlaştırıp göstereceğim. Böyle bir Type-C girişimiz var arkadaşlar. Kol dayamamızın içi de bu şekilde. Aracın iç görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Bol bol güzel güzel detaylar. Şimdi tamamen göstergeyi anlatacağım size. Göstergemizde arkadaşlar hayalet gördüğünüz gibi. Aracımız dizel. Yakıt göstergemiz şu tarafta arkadaşlar. Sıcaklık göstergemiz bu tarafta. Çizgi şeklinde. Artık yeni tasarımlarda çok fazla çizgi tasarım görüyoruz. Yani birçok marka bunu kullanıyor. Gördüğünüz gibi hayalet ekran. Ortasında da gayet güzel bir ekran var. Direksiyon tuşlarından da kontrol edebiliyorsunuz bunları. Otomatik sileceğimiz, otomatik farımız. Aklınıza ne tür sensör geliyorsa, kör nokta uyarı sistemi, dijital klimamız. Şurada karbona benzer detaylar şöyle çizgili çizgili gayet güzel detaylar. Evet arkadaşlar, aracımızın içi genel olarak böyle. Steptronic vitesin şurada şeyi var, mandalı. Mandala bastığın zaman vitesi geçiriyor. Şu an D'ye aldım. Şu anda P'ye aldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada 3 tane sürüş modumuz var. Eco Pro, Comfort ve Sport. Şurada bir USB girişimiz var. Şunu yakınlaştırarak göstereyim. Bir USB girişimiz var. Şurada da bir gözümüz var. Buraya bir yine telefon sığar. Dik bir şekilde koyarsanız. Ayna kontrollerimiz, cam kontrollerimiz tamamen otomatik. Merkezi kilidimizin tuşu. Hafızalı koltuğumuz. Sürücü koltuğu hafızalı arkadaşlar ve komple elektrikli. Tamamen yükseltme, alçaltma, ileri geri. Yolcuda da aynı şekilde. Onun dışında da içeride anlatacak bir şey sanırım kalmadı arkadaşlar. Birçok şeyini anlattım. Bir de son olarak gaz pedalları kaldı. Şöyle gazla göstermek istiyorum. Yakınlaştırdım. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, içeride anlatacak çok bir şey kalmadı. İşte kararan dikiz aynası, cam tavan kontrolleri vesaire. Bunlar zaten gördünüz. Cam tavanı falan açtım, kapattım. Bir de arabanın ön burnunun uzunluğu şu şekilde. Evet, başka bir şey kalmadı sanırım.
Arkadaşlar hem koltuklarımız iç mekanda gerçekten güzel, insanı çepeçevre sarıyor. Onu söyleyebilirim. Özellikle sırt ve baldırda gerçekten insanı çepeçevre sarıyor.
Koltuklarımız alkantara. Baldır desteği de var. Evet arkadaşlar, aracın içinde anlatacaklarım bu kadar. Biz şimdi sürüşe geçiyoruz. Arkadaşlar 0-100 testine başlıyoruz. Aracımız 2.16 dizel Gran Coupe. 116 beygir, 270 Nm tork. 120, 140. Arkadaşlar sürüş testini ve hızlanmasını gördünüz. Biz gayet beğendik. Aracın hızlanması gayet iyiydi. Bu araç tam 1.6 bile değil aslında baktığımız zaman. 1490 küsür sanırım silindir hacmi var. 3 silindir bir dizel arabaya göre gayet güzel hızlanıyor. Araç 3 silindir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Gayet güzel hızlandığını söyleyebilirim. Şu anda şeritten çıkma ikazı veriyor arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Araç kendini şu an şeride sokuyor. Gördüğünüz gibi. Şerit takibi de böyle göstermiş olalım. Direksiyon kendi hamle yapıyor arkadaşlar. Araç bir süreden sonra direksiyona müdahale ediyor. Maalesef böyle şeyleri dururken göstermemiz mümkün değil. Yani o yüzden sürüşte gösteriyoruz. Şerit takip, kör nokta uyarı gibi şeyleri. Videomuz bu kadardı. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.